Şimdi geçen hafta kardeşler iki tane sohbetimizin demirbaşlarından iki tane kardeşimiz sohbete yarım saat geç geldi. Tamam, yeni gelmiş bir adamın yarım saat geç gelmesi normal olabilir. Ama bu kardeşler demirbaşlardan, en sağlam adamlardan. Bu cihat yoluna kelleyi koymuş adamlardan. Allah onlardan razı olsun. Ama sırf bir maç sevdası sebebiyle nefislerin olan düşkünlüklerinden dolayı dengede bir kaybı olmuş. Hepimiz hata yapabiliriz.
Hocam cihat diyelim ona.
Cihat mı diyorsun?
Evet hocam.
Bak kardeşimiz hüsnü zan yapıyor. Hocam cihat için gitmişler diyor. Ruslara karşı mücadele vardı diyor. Peki tamam, öyle kabul edelim. Peki. Bir tane şiiri sohbetin başında okudum. Şimdi diğer şiiri de Bilal kardeşimiz yazmış. Bu şiiri de okumam lazım. Hem dervişler hem de hacı. Bak iki kanat var ha. Hem hacca gitti bu iki adam hem de dervişler. Çok severler futbolu maçı. Ay fena giydirmiş be. Kafiye uyum, iyi uymuş. Salı günü sohbet akşamı bıraktılar dervişleri hocayı. O sohbet akşamı, salı akşamı sohbet akşamı diyor. Hem dervişleri bıraktılar hem de hocayı diyor. Cihat dediğiniz maça gittiniz. Fetvayı da vermiş. Kime karşı cenk ettiniz? Topunuz, tüfeğiniz ve merminiz. Çalışmaz tebliğsiz, zikirsiz ve öndersiz. Tamam diyor, cihat diye gittin diyor maça ama orada nerede diyor zikir çeken bir adam? Muhakkak ben ihtimal veriyorum orada boyuna Ruslara küfür etmişlerdir. İhtimal veriyorum ben. Hele ki maçın sonunda Ruslardan bir tanesi formasını çıkartmış. Burada çıkmış Putin'in resmi. Bundan sonra olacakları ben hayal edemiyorum. Putin şu anda problemliyiz, Putin'le böyleyiz. Yolda görsem tükürürüm. Bu adamlarsa orada zaten elli bin kişi. Zaten bir gerginlik var. Adama düşmanlığımız var. Boyuna Müslümanları vuruyor. Futbolcu da formasının altına niye onun resmini koymuş? Gol attığım zaman formayı çıkartacağım. İşte bizim liderimiz bu. Size gol attık. Fazla kızdırırsanız bombayı da atarız gibi mesaj verecek yani, anlıyor musun? Bu mesajı vermek için gelmiş. Ama hamdolsun bizimkiler iki taneyi çakmışlar. İnşallah, <laughs> inşallah orada da atarız. Bu dervişler sohbetin gözdesi. Hocamızın ve ihvanın da abisi. Allah için seviyoruz biz sizi. Bırakın artık şu Galata'yı, Fener'i. Aa, burada güzel gitmişsin kardeş. Allah razı olsun. Kerem hocam sizi sordu. Herkes sustu, hiç ses yoktu. Ben e, sohbetten önce ne yapıyoruz burada? Tövbe yapıyoruz beraber. Hacı abi nerede diyorum? Tövbe yaptırsın. Yok. Öbürü nerede diyorum? Tövbe yaptırsın. Yok. Hepsi cihatta.
Herkes sustu, hiç ses yoktu. Başkan hiç boş durur mu? Kırdı küpü, döktü yoğurdu. Bak bu var ya çok fena olmuş bu ha. Nasrettin Hoca gibi tokatlamışsın çocuğu valla. <laughs> Kırdı küpü, döktü yoğurdu diyor. <laughs> Nasrettin Hoca oğluna diyor ki evladım diyor al bu küpü. Su var diyor burada. Köprüden geçerken diyor sakın kırma küpü diyor. Bak sakın kırma, tokadı basarım. Dedikten sonra da tokadı basıyor. Küp daha çocuğun elinde. Baba diyor niye tokat vurdun, daha gitmedim ki diyor. Olsun diyor ben sana baştan tokadı vurayım ki diyor giderken düşünmeyesin. Bu kardeş tokadı boyuna vurmuş. Son kıta. Hocam istedi ben de yazdım. Bu işten nedir benim kârım? Sizi üzmek değil muradım. Çünkü hem günahkar hem tövbekarım. Allah senden razı olsun kardeşim. Bu kadar tokattan ve yumruktan sonra kibar bir bitiriş. Kibar bir bitiriş. Güzel olmuş. Allah razı olsun. Yalnız ben bir tane beyit istedim. Burada iki tane birden gitmişler. Bir beyit istedik. Kardeşler yazmıştı. Bilal kardeş ikisi biraz daha farklı bir hava oldu. Güzel de oldu. Allah senden razı olsun. İnşallah bundan sonra kardeşler sohbet akşamıyla ilim akşamı, cihat akşamı çakıştığı zaman sizin sınavınızdır. Bak, hepiniz sınavdasınız. Sohbetle cihat çakıştı mı önce cihat. Burası ilim meclisidir. En kral maç bile olsa bak, ola ki bu kazayla mazayla gitti, finale kaldık. Kazayla mazayla. Dualar, mualar, cihat, mihat, Rusya şu bu gaza geldik, finale kaldık. Final gecesi maçı bile olsa salıya denk gelirse ben kapıdan liste tutturacağım. Derviş kardeşe diyeceğim ki kardeşim kağıt kalem al. Hangi derviş maça takılmış, hangi derviş cihada gelmiş. Liste tutturacağım. Sohbete gelmeyeni bir ay sohbete sokmayacağım. Haberiniz olsun. Bir ay. Allah için kardeşler ya lütfen ya. Kabre girdiğin zaman futbolcudan şefaat bekleyemezsin. Ya bizim bir forvette bir adamımız vardı. Müslüman da hocam ya, namazlı niyazlı bir adam. O adam sana kabirde yardım edemez kardeşim. Kabirde İslam'ı yaşarsan, ilim öğrenirsen ve bunu yerine getirirsen o salih bir insan suretinde kabirde sana gelir ve gerçekten yardımcı olur. Bu konuda bir sürü hadis-i şerif vardır. Allah bizi orada yalnız koymasın. Amin ya mu'in. Kardeşler inşallah haftaya salı beraberiz.